Herkese merhaba. Hadi başlayalım. Bugünkü konumuz Türkiye'nin en ilginç yerlerinden biri olan Gemlik. Burası öyle bir yer ki hava durumu sadece şemsiye alıp almayacağınızı değil, bütün bir bölgenin ekonomisini, hatta sofranıza gelen zeytinin tadını bile belirliyor. İlk bakışta Gemlik bildiğimiz hareketli bir liman kenti. Marmara Denizi'nin kıyısında gemilerin yanaştığı, ticaretin döndüğü canlı bir yer. Ama şehrin o liman gürültüsünden uzaklaşıp şöyle bir tepelere doğru çıktığınızda Gemlik'in asıl ruhuyla karşılaşıyorsunuz. O ruh zeytin bahçelerinde saklı. Yani Gemlik dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey tam olarak bu. Evet, Bursa'ya bağlı, Marmara kıyısında çok stratejik bir liman ama onu asıl özel kılan şey bu sanayici kimliğiyle dünyaca ünlü bir tarım merkezi olma özelliğini bir arada taşıması. Tamam, limanlar var, başka sahil kasabaları da var. O zaman soralım. Gemlik'i Gemlik yapan, ona bu ünü kazandıran o sihirli dokunuş ne?
Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü, dünyaca ünlü Gemlik zeytini. Bakın bu sadece bir tarım ürünü değil, resmen bölgenin markası, imzası, gururu.
Şimdi zeytinin rolü ne kadar derin, gelin bir bakalım. Bu sadece bir ağaç ve meyvesi değil. Birincisi, Gemlik'in dünyaya açılan yüzü, yani küresel kimliği. İkincisi, bölge ekonomisinin motoru, can damarı. Ve üçüncüsü, insanların sohbetlerine, geleneklerine işlemiş, yani günlük hayatın ve kültürün ta kendisi.
Tamam, her şeyin merkezinde zeytin var, bunu anladık. Peki bu zeytinin kaderini belirleyen, o yılki mahsulün kalitesinden miktarına kadar her şeye karar veren en büyük tek bir güç ne olabilir? Toprak mı? Çiftçinin tecrübesi mi?
Cevap inanılmaz basit ama bir o kadar da etkili. Günlük hava durumu. Evet, yanlış duymadınız. Her sabah telefondan baktığımız o basit tahminler milyonlarca liralık bir endüstrinin bir yıllık kaderini çiziyor. Peki nasıl oluyor da hava durumu bu kadar kritik olabiliyor? Gelin şimdi konunun biraz daha derinine inelim ve iklimin o zeytin hasadını nasıl A'dan Z'ye kontrol ettiğini görelim. Havanın etkisi aslında 3 aşamalı. 1. Hasat dönemini belirler. Yani yağmurun güneşin zamanlamasına göre zeytinin ne zaman toplanacağına o karar verir. 2. Ürün kalitesini tanımlar. Sıcaklık ve nem zeytinin lezzetini, yağ oranını yani kısacası kalitesini doğrudan etkiler. Ve 3. Belki de en kritiği, nihai verimi kontrol eder. Yani beklenmedik bir don olayı veya aşırı bir sıcak dalgası bütün bir senenin emeğini bir gecede yok edebilir.
İşte bu yüzden Gemlik'te birine hava nasıl diye sormak öylesine bir sohbet başlatma çabası değil. Bu soru aslında işler nasıl gidiyor, bu sene yüzümüz gülecek mi demekle eşdeğer. Bu hayati bir veri alışverişi.
İşte tam da bu yüzden Gemlik'te hava durumunu takip etmek bir alışkanlıktan çok daha fazlası, adeta bir ritüel. Gökyüzünden gelecek cevaplar için sürekli bir bekleyiş var.
Peki bu bilgiye olan ihtiyaç ne kadar büyük? Bunu nasıl ölçebiliriz? Cevabı insanların dijital dünyada bıraktığı izlerde. Yani internet aramalarında buluyoruz.
İşte bakın, en çok yapılan aramalardan biri bu. Bu üç basit kelime her sabah binlerce insanın güne başlarken sorduğu o en kritik soruyu özetliyor aslında. Bugün tarlada, bahçede bizi ne bekliyor? Bu tabloya baktığımızda ise resim daha da netleşiyor. Bakın, arama şekilleri aslında farklı planlama düzeylerini gösteriyor. Bugün diye aratanlar o günkü işleri planlıyor. 7 günlük diye arayanlar muhtemelen haftalık ilaçlama, sulama gibi işlerin peşinde. 15 günlük tahminlere bakanlarsa hasat hazırlığı gibi daha büyük, daha stratejik kararlar alıyor.
Kısacası işin özü şu. Gemlik'te hava durumunu kontrol etmek, bugün ne giysem sorusundan çok daha derin bir anlama sahip. Bu, nesiller boyu devam eden ekonomik ve kültürel bir mirası, o meşhur zeytini koruma ve geleceğini güvence altına alma çabasıdır.
Ve bu da bizi son ve en can alıcı soruya getiriyor. Tüm dünyanın konuştuğu bir iklim değişikliği gerçeği varken, kaderi pamuk ipliğiyle havaya bağlı olan Gemlik'in bu eşsiz hazinesinin geleceği ne olacak, geleceğe dair tahminler ne söylüyor? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.